Gökbilimciler, Barnard'ın yıldızı olarak bilinen ve sadece beş virgül doksan altı ışık yılı uzaklıkta bulunan kırmızı cücenin etrafında bir öte gezegene ait kanıtlar buldular ve herhangi bir öte gezegen de değil. Barnard B olarak bilinen bu büyüleyici dünya, dünya kütlesinin minimum yüzde otuz yedisinin kadar bir kütleye sahip. Bu da yarım Venüs'ten biraz daha küçük ve yaklaşık iki buçuk Mars demek. Bu kadar muhteşem olmasının nedeni küçük dış gezegenlerin bulunmasının gerçekten çok zor olmasıdır. Barnard B bildiğimiz anlamda yaşama elverişli olmasa da keşfi bizi galaksinin başka yerlerine dağılmış olabilecek dünya büyüklüğündeki gezegenleri tanımlamaya daha da yaklaştırıyor. Keşif, iki bin on sekizde yıldızın yörüngesinde dönen olası bir gezegen sinyalinin ipuçlarını takip ediyor. Bu varsayılan dış gezegenin dünyanın yaklaşık üç katı kütleliğe sahip olduğu ve yaklaşık sıfır nokta dört astronomik birimlik bir mesafede yörüngede döndüğü düşünülüyordu. Bu kütleye ya da uzaklığa sahip herhangi bir gezegen henüz doğrulanmamış olsa da daha küçük olan Barnard B, araştırmacıların yıldızı gözlemlemek için dikkatli bir kampanya yürütmelerinin ardından ortaya çıktı. Dahası, yıldızdan daha da uzakta, tespit edilmelerinin daha zor olduğu yerlerde gizlenen üç dış gezegen daha olabilir. Araştırmacılar uzun zaman alsa bile bir şeyler bulabileceğimizden her zaman emindik diyor. G J altı yüz doksan dokuz olarak da bilinen Barnard yıldızı gezegen astronomlarının yoğun ilgisini çekiyor. Dünyaya daha yakın olan tek yıldız Centauri üçlü sistemidir. Barnard'ın yıldızı Güneş gibi yalnız bir yıldız değil, galaksideki en yaygın yıldız türü olan bir kırmızı cüce. Onu incelemek bize galaktik komşuluğumuz ve oradaki gezegenler, tek yıldızların etrafındaki gezegen sistemleri ve kırmızı cüce cücelerin etrafındaki gezegen sistemleri ve ne kadar yaşanabilir olabilecekleri hakkında çok şey söyleyebilir. Küçük öte gezegenleri bulmak, büyük olanları bulmaktan çok daha zordur. Dış gezegenleri çoğunlukla ev sahibi yıldızları üzerindeki etkilerini belirleyerek buluyoruz. Dış gezegen ne kadar büyükse etki de o kadar belirgin oluyor. Ancak bir yıldız daha küçükse, örneğin küçük bir kırmızı cüce gibi daha küçük bir öte gezegenin sinyallerini daha büyük bir yıldız için tespit edebileceğimizden daha fazla tespit edebiliriz. Barnard'ın yıldızı da yakın, yani çok daha uzaktaki ve dolayısıyla daha sönük bir yıldıza göre daha kolay görülebiliyor. Araştırmacılar Avrupa Güney Gözlemevi'nin çok büyük teleskobunu radyal hız işaretlerini aramak için kullandılar.
Bu, bir yıldız yörüngedeki bir öte gezegenle paylaştığı ortak ağırlık merkezi etrafında hareket ettiğinde gözlemlenebilen bir sinyaldir. Yıldız hafifçe kıpırdandıkça yaydığı ışığın dalga boyu da buna bağlı olarak değişir. Gökbilimciler bu ışığı analiz edebilir ve orada bir öte gezegen olup olmadığını ve bu öte gezegenin ne kadar kütleye sahip olduğunu hesaplamak için kullanabilirler. Çünkü kütlesi yıldızın ne kadar kıpırdadığını bildirir. Barnard'ın yıldızı için elde edilen veriler, iki bin on sekizde tespit edilen öte gezegene dair hiçbir işaret göstermiyor. Ancak üç virgül on beş günlük bir periyodikliğe sahip bir kıpırdanma gösteriyor. Bu da yıldızın etrafında her üç virgül on beş günde bir dönen bir öte gezegene işaret ediyor. Kıpırdanmanın derinliği şu anda Barnard b olarak bilinen bu dış gezegenin kütlesinin dünya kütlesinin en az sıfır nokta otuz yedi katları civarında olduğunu gösteriyor. Bu kadar kısa bir yörüngede dış gezegen yıldıza çok yakın, sadece sıfır nokta sıfır iki astronomik birim. Her ne kadar kırmızı cüce yıldızlar güneşten daha soğuk ve sönük olsalar da bu yine de bildiğimiz anlamda bir yaşamın var olabilmesi için yıldıza çok yakın. Barnard b, bilinen en düşük kütleli dış gezegenlerden biri ve dünyanınkinden daha az kütleye sahip bilinen birkaç gezegenden biri. Ancak gezegen ev sahibi yıldıza çok yakın, yaşanabilir bölgeden daha yakın. Yıldız bizim güneşimizden yaklaşık iki bin beş yüz derece daha soğuk olsa bile yüzeyinde sıvı su bulunduramayacak kadar sıcak. Ancak bu, sistemin bir bütün olarak yaşanmaz olduğu anlamına gelmiyor. Veriler, Barnard'ın yıldızının yörüngesinde Barnard B'den daha uzak mesafelerde üç başka dış gezegenin daha olabileceğine dair ipuçları gösterdi. Araştırmacılar, şimdi diğer aday sinyalleri doğrulamak için bu yıldızı gözlemlemeye devam etmemiz gerekiyor diyor. Ancak bu gezegenin keşfi, Proxima B ve D gibi diğer önceki keşiflerle birlikte kozmik arka bahçemizin düşük kütleli gezegenlerle dolu olduğunu gösteriyor. Gökbilimciler evrenin derinliklerinde heyecan verici bir keşfe imza attılar. Güneş'e en yakın yıldızlardan biri olan Barnard yıldızının yörüngesinde dünyaya benzer özelliklere sahip olabilecek bir gezegenin varlığına dair güçlü kanıtlar buldular. Bu, yeni keşfedilen gezegen Barnard b olarak adlandırılıyor ve bilim dünyasında büyük bir heyecan yaratıyor.